Merhaba, bugün M T yazılımda otomatik kanal çizmeyi, kanal ebatlarını vermeyi ve hesaplamayı anlatacağım. Komut satırına M T yazılım yazıp programımız sol tarafta açılıyor. Programımızda hesap bölümü, çizim bölümü, cihaz bölümü, metraj bölümü, yeni ayarlar bölümünden oluşmaktadır. Hesap bölümünde örnek projemize geldiğimizde buraya iki yüz elli metreküplük bir kanal hesaplıyorum. yüz elliye yüz elliyi seçtim. Debiye tıkladım. Ekliye tıkladım. Üfleme havası, dönüş havası kopyalıyorum. Buraya da iki yüz metreküplük bir hava seçiyorum. Hesaplaya tıkladım. Sağ, sağ taraf sol tarafın simetrisi olduğu için burayı da kopyalıyorum. Koridorlarda iki yüz elli metreküplük hava üflüyorum. Aynı şekilde dönüş havası da iki yüz elli metreküplük ekliyorum. Buraya da yüz metreküplük bir kanal hesaplıyorum. yüze yüz elli seçtim kanal ebatını. Orta kısımdaki mahallede iki yüz iki yüz belirliyorum. Şaftı seçiyorum. Buradan bir tane hat çıkıyorum yeni bölümünden. Sistemi üfleme seçiyorum. Sistem ismi de K S sıfır bir. Hat çize tıklıyorum. En uzak hatta çektim. Bağlaya tıkladım. Sol tarafın üfleme hattın bağlantılarını yaptım. Sağ tarafa geçiyorum. Hat çize tıkladım. En uzak hattı seçtim. Üfleme hattımı bitirdim. Dönüş hava hattını seçiyorum. Buranın ismini de K S sıfır bir klima santrali olarak belirliyorum. Hat çize tıklıyorum.
Bağlıya tıkladım. Sağ tarafa geçiyorum. Şu an bu katın çizimini bitirdim. Sol tarafa. Bu katı kopyalıyorum bir alt kata. Boşta kalan hattım varsa siliyorum. Kontrol ediyorum. Buraya bir tane kolon numarası veriyorum. H bir. Çatıya taşıyorum. Başlangıç noktası ekliyorum bir tane.
Şu an bağlantılarımı bitirdim. Hesaplama bölümüne geçiyorum. Katlarımı oluşturmak için buraya sıfır katını veriyorum. Proje büyük olduğu için sadece sol kısmı yapıyorum. Hesapla kısmına tıkladım. Buradaki dönüş havası debisi boşta kaldığı için bağlaya tıkladım. Bir alt kata bakıyorum. Tekrar hesaplaya tıklıyorum. Program otomatik olarak kanal ebatlarını hesapladı. İstediğimiz gibi kanal ebatlarının üzerinden de değişiklikler yapabiliriz. iki yüz elli iki yüz elli olmuş kanal ebatı. Burası iki yüz elli iki yüz elli. üç yüz elli üç yüz. iki D'ye çevire tıklıyorum. Burada otomatik olarak volüm damperi de attı program. Saplamaları, redüksiyonları, dirsekleri program kendisi hızlı ve pratik şekilde yaptı. İstediğimiz gibi üzerinde oynama da yapabiliriz. Panton paça da ekleyebiliriz. Şu an buraya bir tane klima santrali ekliyorum. Cihaz bölümünden klima santralini seçiyorum. Ekleye tıklıyorum. İstediğimiz gibi programı kendimiz kanal ebatlarını, kanal ölçülerini değiştirebiliriz. Ya da imalat resimlerini de alabiliriz. Kanal basınç kaybını da hesaplayabiliriz.
Ya da çalıştığımız santrali komple de seçebiliriz. Santral isimlerini değiştirebiliriz. Buraya anemostat flex ekleyebiliriz. Debilerle işimiz bittiyse silebiliriz. Kanal metrajlarını da alabiliriz. Cihaz isimleri kullandığımız flex ebatları, malzeme listesi, dirsek, panton paça, kare, kanal olarak otomatik olarak program kendi hesaplıyor metrajlarını. Kanal basınç kaybı, lejant olarak da alabiliriz kullandığımız cihazlara. İzlediğiniz için teşekkür ederim.